Terörsüz Türkiye süreci kapsamında Başkan Erdoğan şehit ve gazi ailelerine özel bir mektup gönderdi. O mektubun içeriğinde neler var? Hemen Ankara'ya gidelim. Kübra Bal bizi bekliyor olacak. Kübra, kolaylıklar dilerim. Hemen sözü sana bırakalım.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan terörsüz Türkiye süreciyle ilgili olarak şehit ve gazi ailelerine özel bir mektup yazdı ve dün M K Y K toplantısında da bu mektup imzalandı. Şimdi o mektubun detaylarını izleyicilerimizle paylaşacağız. Kıymetli kardeşlerim, sizi ve ailenizin her bir ferdini en kalbi duygularımla selamlıyorum. Peygamberlikten sonraki en şerefli makama erişen aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi şükranla yad ediyorum. Şüheda yurdu bu toprakların her karışı şehit ve gazilerimizin kanlarıyla yoğrulmuştur. Bugün semalarımızda ezan-ı Muhammediyeler huşuyla yankılanıyorsa, ay yıldızlı al bayrağımız göklerde gururla dalgalanıyorsa, seksen altı milyon vatandaşımız huzur ve emniyet içinde yaşıyorsa bunda en büyük pay hiç şüphesiz şehit ve gazilerimizdir. Onların emanetlerine sahip çıkmak devletimizin en temel vazifesidir. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren ülkemizde, sınırlarımızda ve bölgemizde terörün her türlüsüyle en etkin şekilde mücadele ettik. Bu uğurda binlerce canımızı şehit verdik. Binlerce kardeşimiz gazilikle müşerref oldu. Trilyonlarca dolar kaynağımızdan sarfı nazar ettik. Ancak şehit ve gazilerimizin uğruna kanlarını akıttıkları mukaddes ve muazzez değerlere leke sürdürmedik. Şimdi ise milletimizle birlikte Türkiye yüzyılı hedeflerimize doğru yürüyor. Ülkemizi yarım asırlık bir musibetten edebiyen, ebediyen kurtaracak terörsüz Türkiye'yi inşa ediyoruz. Şundan emin olmanızı hasaten rica ve istirham ediyorum. Bu sürecin hiçbir noktasında pazarlığa, müzakereye, tavize, gizli ve sulfi girişimlere yer verilmemiştir. Bundan sonra da verilmeyecektir. Şehitlerimizin aziz ruhlarını muazzep edecek, şehit ailelerimizi ve gazilerimizi incitecek hiçbir adım atılmamıştır ve atılmayacaktır. Terörsüz Türkiye ve ardından terörsüz bölge hedeflerimize salimen vasıl olduğumuzda önümüzde yepyeni bir sayfa açılacak. Bin yıllık kardeşliğimiz yepyeni bir merhaleye ulaşacaktır. Aramızda ekilen nifak tohumlarının sonsuza kadar sökülüp atılacaktır. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Gazilerimize hayırlı ve bereketli ömürler diliyorum. Şehit ve gazilerimizi yetiştiren anne ve babalarımızın o mübarek ellerinden, şehitlerimizin emaneti olan sevgili evlatlarımızın gözlerinden öpüyorum ifadeleri kullanıldı. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şehit ve gazi ailelerine yönelik yazdığı o özel mektupta, tabii bu mektup bugün aslında Kars'a giden AK Parti Kadın Kolları Tuğba Işık Ercan tarafından da bir şehit ailesine sunulmuş olacak ve bundan sonra AK Parti'nin Türkiye Yüzyılı bulu, şehir buluşmaları kapsamında da şehit ve gazi ailelerine E, mektup ulaştırılmış olacak diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.